Dikkat dikkat! Van polisi konuşuyor. Polisin açtığı koridordan dağılın.
Kayyum darbesinde ısrar etmek siyasi tükenmişliğin göstergesidir. A K P M H P iktidarı Hakkari ve Esenyurt'tan sonra bugün sabah saatlerinde Mardin Büyükşehir Belediyesi, Batman Belediyesi ve Urfa Halfeti Belediyesi'ni gasp etmiştir. Bu darbenin dört Kasım iki bin on altıda Kürt halkının iradesine yönelik gerçekleştirilen meclis darbesinin yıl dönümünde gerçekleşmiş olması manidardır. Kürt halkını demokratik siyasete tasfiye etme saldırılarının bin dokuz yüz doksan dörtten beri devam eden iflas etmiş otuz yıllığın tekrarıdır. Bir kez daha ifade edelim ki bu saldırı halk iradesine yönelik gerçekleştirilmiş açık bir darbedir. Daha önce gerçekleştirilen kayyum darbeleri halk tarafından reddedilmiş, kayyum pratiği seçimlerde büyük bir yenilgiye uğramış ve halk kendi iradesini partimizden yana kullanmıştır. Her seçimde yenilgiye uğrayan kayyum darbesine ısrar etmek siyasi tükenmişliğin göstergesidir. A K P M H P iktidarı seçimle kazanamadığını yargı ve kolluk marifetiyle ele geçirme alışkanlığını ve kayyum darbesini bir rejime dönüştürmüştür. Bu saldırı aynı zamanda Kürt halkının seçme ve seçilme hakkına büyük bir saldırıdır. Halkın doğrudan katılımının olduğu yerel yönetimlerin, belediyelerin ablukaya alınması ve adeta karakola çevrilmesi mevcut siyasi rejimin demokratik meşruiyetinin bittiğinin açık belirtisidir.
Gidecek, halk gelecek! Kayyumlar gidecek, halk gelecek! Kayyumlar gidecek, halk gelecek!
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Biz burada görevimizi yapıyoruz. Sen benim gibi ben.